Herkese merhaba aşkolar bugün. Odamı topluyorum, vlog, kutu açılımı her şey yapacağız. Bu arada saçma başıma bakmayın, acayip kötüyüm. Okuldan daha yeni geldim, banyoya girecektim şimdi. Giremedim. Saçımı toplayayım. Daha yeni geldim bu arada. Kıyafetlerim burada. Bugün formayla gittim. Galatasaraylıyım. Hı. Valiz var bu arada. Tatile gideceğiz. Yani yalan da demiyorum. Bakın valiz burada. Başım çok ağrımış ya. İşte bugün oda turu. Minik kutu açılımları. Minicik şu kadar kutular. Dolu dolu. Getireyim şimdi. Anne. Tam salon ya. Kapının üstündeymiş ya. Bu arada bu çantam. Bunu götürdüm bugünlük sadece. Yoksa okul çantam var biliyorsunuz. Bakın. Şurayı çekeyim. Oturalım, açalım. Tamam. Sprinky Time. Bilmiyorum, okuyamadım tam. Ay, içinde bir şeyler var. Şöyle bir resim. Bunu Ela yapmış. Ela. Bu arada bir şey diyeceğim size. Benim yüklemelerimde bir sorun oluyor. Ben şu anda iki tane oda turu vlogum vardı. Bir de kutu açılımı vlogum vardı. Onlar full gitti. Yükleniyor. Diyor ki üç saniye kaldı diyor. Sonra üç saniye geçiyor. Bekliyor diyor. Biz üç saat oluyor. Yani yollayamıyorum. Belki bu videoda yollanmaz. Bilmiyorum yani.
Bu squishy. Evet. Dedi çünkü bana squishy diye. Son bir tane kaldı. Bununla beraber iki tane. İçinde bir şey var mı? Açtım vallahi. İnşallah squishy değildir. Evet değil. Oh my gosh. Güzel. Bunun içinde ağır bir şey var. Ağır dediğim de çok. Ya bana niye yediğin silgiyi? Ela! Niye yediğin silgiyi? Yemiş ya resmen. Şöyle toplayalım. Okey. Bir de arkadaşlar ben yeni rujlar falan aldım. Onu deneyelim. Hiç denemedim bu arada. Bunu da yeni aldım. Güzel olacağını zannetmiyorum. Ama kutusu için aldım zaten. Aynaya gideyim durun. Gelin aynaya gidelim. Bunları da Şevvalciğim verdi. Canım Şevvalciğim. Bu arada kuzenim olan, kardeşim olan Şevval değil. Şöyle koysak daha iyi olmaz mı ya? Tamam. Hmm. Kötü. Bu arada kamerada güzel gözüküyor bir şey değil mi? Normalde mor mor şunlar.
Sevmedim. Bunu burada takipçim vermiş bana. Bunun kutu açılımını kutu açılımında verdiler bunu bana. O kutu açılımını yükleyemiyorum. Niye yüklenemiyor ya? Sonra kızacak. Ben sana video yapıyorum. Beni Bunu Şevval verdi bana. Tamam. Ben. Tadı çok güzel. Benim dudağım çok kötü ya. Bana pörtlek dudaklı diyorlar. Tak. Beni ve Birazcık makyaj yapalım. Bakın. Niye olmuyor? Neyse. Oo, çok oldu herhalde. Hı? Niye olmuyor? Hmm. Bu arada ben yeni bir şey fark ettim. Bakın. Böyle benim şeylerim var. Durun getireyim set halinde.
Dört tane böyle set var. Kutusu da var şöyle. Bunlarda ben bir şey fark ettim bakın. Mıknatıs var. Oh my god. Bakın. Bak. Her neyse ben niye bu kadar boş yapıyorum ya? Of. Okey. Kirpik ortacısını da yapalım. Uykum var. Bir de bunun üstüne bundan sürüyorlar. Firework. Bunun ucu çok güzel değil mi ya? Sivri. <laughs> Çiğ köfte ayran, ben sana hayran. Firework. Ee, uykum var. Video çek dediler, ondan çekiyorum. Baka. Biraz da parfüm sıkalım. Kafamı niye sıktım? O kadar her şeyi sorguluyorum. Uykum var.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşım bana yeni mayo verdi. Nasıl bacım? Ama birazcık fazla kapalı ya. Bir de hani Rukiye Çetinkaya'nın şey var ya, kızı var ya Lina. Bakın. Onun mayosunun tıpatıp aynısı bende var. Bulamam şimdi. Bu arada bir şey diyeceğim. Papırdak da tatile geliyor. Papırdak'ın kombini. He he. Ben düştüm. Her neyse. En iyi mokinzaze. Kot pantolonum şaka mıdır? Annem niye her şey kapımı astı? Of. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bunları çıkartacağım ama siz verdiniz, çıkartamıyorum. İz kalıyorlar. Çok kötü duruyor. Sizin verdiğiniz çoğu şeyi ben bu arada saklıyorum. Şuralara koyuyorum. Çıkartacağım ya. Aa! Bunları çıkartacağım. Bunu bu arada Şevval verdi. Şevval eli büyük. Bunu da hoca dedi diye astım. Bana hoca demişti. Mesela deprem oldu. Deprem oldu mesela. Ee, karanlıkta göremiyorsunuz. Bu fosforlu olduğu için kapınıza gidiyorsunuz. Giriyorsunuz. Çantayı alıyorsun, gidiyorsun. <laughs> Oha! Çüş! Bir şey oldu mu? Hayır. Lala. Hadi bakalım çıkartacağız bunları. Şimdi. Neyle çıkaracağız? Şu yeşilini çıkartmam. Geri kalan her şeyi atacağım. Bunları zaten siz vermediniz. Ondan dolayı atmam. Şunu Ela verdi. Canım Ela'cığım verdi. Onların kartlarını sökeceğim, atacağım. Kağıda atacağım.
Hoş geldiniz yazısı. Ama güzel yapmışım he. İz kaldı. Bu arada burayı yapıp herhalde kapatırım çünkü şarjım beş. Boyum yetmiyor. Bunu da atacağım maalesef, Şevval yapmıştı. Ama Şevval Şevval bu arada çok iyi resim çiziyor. Şunu güzel çizmiş bak. Oh my gosh. Yok. Tek bunu atmıyorum. Çok güzel ya. Buna seksen beş ayrı renk şey yapmış. I'm a cat and a big boy. Acil çıkış. Duvarımda da abidik gubidik şeyler var. Bunları yeni yapıştırdım aslında ama çıkaracağım. Ama atmayacağım. Sizin verdiğiniz hiçbir şey atmıyorum ben. İz kaldı. Duvarımda iz mi kaldı? Hayır. Hadi bakalım. Wow, iz kalmadı. İz kalırsa çıldırırım. Çünkü odam lady odası benim. Ufak iz. Hmm, bir şey olmaz. Duvar silince şey yapılır. İşler işler düştü.
Yatağın altına da bir şeyler düşmüş. Olmuyorum. Ay düştü ayol. Ay, ay, ay. Excuse me. Huh. Tamam. Buraya kadar benimle sağlık saçma şeyler için eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Şevval bütün videolarımı izliyorsun. Bye.